Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videoma hoş geldiniz. Bugünkü videoda Modern Combat 5 oynayacağız. Hemen başlayalım. Hızlı hızlı, zaten başlaması uzun sürüyor. Bu PUBG'nin bir de değişi ve bu ondan çok daha güzel bir oyun. Yani efsane bir şey ya. PUBG hiçbir şey ya bunun yanında. Yani o kadar güzel bir şey. Ya ben zaten bu oyunda proyum ama arada sırada öldüğüm vardır. Destek güzel. Tamam. Sek. Biraz önce silahımı da yeniledim şimdi. Biraz önce oynadım deneme için bir vurmuşum insanları. Bir vurmuşum. Aha, çatışmalar çıktı şu tarafta bir yerde. Düşman askeri. Gelin lan. Gel abicim. Gel abicim. Sen de arkamdan vuruyorsunuz ha. Demek arkamdan vuruyorsunuz. Ya, yardıma gelsenize oğlum. Adamsınız siz. Adamsınız. Nasıl vurdum ama ya. Lan mermim bitti. Vursanız oğlum ya. Bizim adamlar da saf gibi bak. Öldük. Öldü. Arkadaşım öldü. Kardeşim. Kardeşimi vuruyor pislik. Lan mermim bitti ya. Tam, tam olacak sırada ya. Ben var ya ben. Allah, oha, o neydi? O neydi? Adam bir sıktı. Mermi, aa, öldüm ya. Öldüm ya. Valla 4-5 kişi vurmuşumdur. Gel lan. Neredesin? Kafanı gösterin. Kafanızı gösterin abi. Bak. Headshot. Abi ve headshot. Demiştim ya ben size. Bu oyunda proyum ben. Savaş şu taraflarda bir yerde var. Yavrum, arkadaşım benim. Burada bir çatışmışım ben. Yok, bir bina içi tehlike. Allah. Gel babacığım. Lan mermim bitti. Lan arkamdan vuruyorlar beni hainler. Ulan her yerdeler. Ya gelmiyorlar ya, gelmiyorlar ya. Arkamdan vuruyor. Allah, burada da varmış, öldüm. Öldüm öldüm.
Öldüm ya. Ama iyiyim yani bu oyunda. Hainler ya. Her taraftan beni vuruyorlar. Adamların taktiği şu. Onlar birlikte gezindiği için iyi oyun oynuyorlar. Bizimkiler gel babacığım. Allah. Demek sen benim arkadaşımı vurdun ha. Vurdum, güzel. Güzel. Sen de gel. Babacığım sen de gel. Mermim bitti. Ay yukarı çıkıyorlar. Evet yukarı çıktılar. Arkamdan vurmayın ya. Hainlik yapmayın. Adam gibi gelin. Üf, bunlar çok bir şey diyecektim şimdi. YouTube'dan. Adamlar oha. Adamlar öyle bir gelmiş ki. Destek istedim. Buraya buraya buraya. Tamam buraya. Lan oyun bitti. Sürdü. Tamam çıkar mısın? Tamam güzel oynadım. Benim sakin ol. Bak şuradakilerin hepsini vurmuşum ya. Nasıl bir oyuncuyum ben ya? Aha. Gafil, kafiller. Gittiler. Allah burada. Kafadan headshot. Ama olmadı headshot. Kalk ayağa. Aha. Bacım sen kimsiniz ya siz? Oha ta 10 metreden kafa vuruşu yaptım. Neyim? Sen arkadaşımı vurdu. Bak yine kafa vuruşu yaptım. Bombardıman uçağı istetmiştim. Çıkacak galiba, gel babacığım. Öldürme. Bak yine gelecek şimdi. Bak yine geldi. Ya ateş ediyorum, ettiklerimin çoğu da kafa vuruşu oluyor. Abi biz niye takımca gezmiyoruz ya? Takımca gezmediğimiz için vuruluyoruz. Al mesela bak. Ölecek. Gelin oğlum bak. Tek gezmeyin, tek gezmeyin. Canlarım benim. Ha vuruldu. Ben nasıl kim? Şurada bir birisi vardı şurada. Bak ben şu comment yok. Şu bu Sage'le birlikte geleceğim. Aha. Gafil seni. Ha nasıl vurdu? Aha öldüler. Sağ olasınız yavrularım. Yavru kuşlar. Lan bir yerinde dur. Tamam vurdum. Ha mal. Ya arada sırada güzel silahlar oluyor mu ama olmuyormuş. Aa vurdular. Arkadaşımı vurdular. Şurada. Şurada. Oha ikisini birden kafayla vurdum. Aa şurada da var birisi. Gelsene lan. Oğlum bak gidin. Siz bana siz adam değilsiniz. Vallahi gidin artık ya. Allah kahretsin. Öleceğim. Öleceğim babacığım, öleceğim. Yuh. Adam bıçakladı ya.
Bu ne ya? Adamlar bir şey var, grubu var. 10 kişiyle birlikte geziyorlar. Ben iyi olsam ne olur? Hiçbir işe yaramaz. Bak arkadaşım, birlikte gezinelim. Bak burada birlikte gezinelim diye bir şey yok ki. Hücum. Hadi millet. Allah vuruldu. Vuruldu. Lan ayrılmayın diyoruz. Ayrılmayın ya. Aha şurada birisi vardı. Kime sıkıyorsunuz ya? Hadi gidelim abi. Hadi hücum. Hücum hadi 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 hücum. Ya babacım oraya gitmeyin. Aa yok yok. Oradalar. Bak. Çatışma bölgesi. Aferin adamım. Allah bismillah. Bak yanıma böyle çıkmayın. Beni böyle şey yaparsanız sizin evinizi okurum. Ha <gasps> vurdu. Arkadaşımı vurdu. İntikam. Ne sıkıyor? Ne sıkıyor? Hadi git işte. Adamım beni bekle bak, beni bekle. Beni beklersen güzel oynarız. Ama maç bitti. Tamam. Çok iyi. Tam videomuzu da burada bitirelim artık. Bomba gibi bir zafer. Ben birinciyim bakın. İşte böyle birinci olmaz. Bakar mısınız ya? Hala birinciyim ya. Ana menüye döneceğim. Arkadaşlar bu videonun serisinin gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olursanız bunu bana gösterirseniz mutlu olacağım. Hemen şimdi şu silahımı geliştireyim ve videomuz burada bitsin. Evet arkadaşlar, dur bitmedi. Bu neymiş? Çivi dolu dolu yüksek hasar veren, tamam, güzel. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Dediğim gibi videoyu beğenerek ve abone olarak bunun devamının gelmesini istediğinizi bana gösterebilirsiniz. Herkese bye bye.